Adana Azerbaycan Kültür ve Dayanışma Derneği'nce organize edilen Azerbaycan Milletvekili Ganire Paşayeva'nın konuşmacı olarak katıldığı Tarih Işığında Hocalı Soykırımı konulu konferans Adana Büyükşehir Belediyesi Tiyatro Salonu'nda gerçekleştirildi. Konferansın açılışında konuşan Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zihni Aldırmaz, soykırım anıtının bir benzeri de Hocalı katliamında hayatını kaybeden Azeriler için yapacaklarını belirtirken, Türk milletinin ve Müslüman alemin yapısında ve ruhunda kesinlikle soykırım yapacak şiddet duygusu yoktur. Biz kendimize yakışan asaleti ve büyüklüğü göstererek onlara cevap vereceğiz ama unutmayacağız, unutturmayacağız dedi.
Soykırımı her zaman için Türk milletine, Türk camiasına karşı yapılmıştır ama bütün dünyanın dilinde Ermenistan, Ermeni soykırımı diye değiştirilerek ortaya attıkları iddiaların tamamen gerçek dışı olduğu, gerçek soykırımı yapanların kendilerinin olduğu ortada.
Hocalı soykırımının akabinde çekilen video görüntülerinden oluşan sunumun izlenmesinin ardından söz alan Azerbaycan Milletvekili Ganire Paşayeva da Azerbaycan ve Türkiye'nin bir millet iki devlet olduğunu belirterek yeryüzündeki Türklerin işbirliği yapması gerektiğini söyledi.
Ben kendim de gidip iştirak ederim. O Srebrenitsa'da katliama maruz kalan kardeşlerimizin acısı, ağrısı da o da bizim hamımızın ağrımızdır. Ama lütfen bu anıtı dikin, bitirin kısa zamanda ve o anıtı biz sizden bekliyoruz.
Paşayeva, Karadağ'ın işgalden kurtulması ve sözde Ermeni soykırımı diye bir şey olmadığının dünyaya iyi anlatılması için çok çalışılması gerektiğini savunurken Adana'ya yapılacak Hocalı soykırımının anıtının çok önemli olduğunu kaydetti.
Lazımdı bu karar, bu anıtlar. Bu kararlar ve anıtlar milletimizin gençliğini doğru yetiştirmemiz için önemlidir ilk önce. Gençlerimiz tarihini iyi bilecek.